Avrupa'da geçen sezon fırtına gibi esen P S G'nin, Fenerbahçe'den yıldız futbolcuyu bir süredir yakın takibe aldığı öğrenildi. Fransız devinin, genç oyuncu için yakında Kanarya'nın kapısını çalması bekleniyor. Geçtiğimiz sezon Avrupa futboluna damgasını vuran ve Şampiyonlar Ligi'ni kazanmayı başaran Fransız devi P S G, yeni sezonda savunma hattını güçlendirmek istiyor. Fransız kaynaklarından alınan haberlere göre Paris temsilcisi, bu yaz transfer döneminde kadrosuna iki stoper katmak istiyor. Resmi teklife hemen satılacak. İspanya'nın popüler futbol sitelerinden Fichajes'te yer alan habere göre İngiltere Premier Ligi ekiplerinden West Ham United'ın, Youssef En-Nesyri için kırk milyon euroluk bir bonservis bedelini gözden çıkarmaya hazırlandığı iddia edilmişti. West Ham'ın, Fenerbahçe ile yakında temasa geçmeye hazırlandığı öğrenilirken, böyle bir teklifin resmi kanallardan gelmesi durumunda ise yönetimin bu transfere hemen onay vereceği bildirildi. P S G N I N gözü Y U S U F T A, P S G'nin bu doğrultuda listedeki isimlerden birinin Fenerbahçe'de geçen sezon parlayan Yusuf Akçiçek olduğu öğrenildi. P S G'nin oyuncu izleme ekibinin, bir süredir on dokuz yaşındaki savunma oyuncusunu yakın takibe aldığı ve hazırladığı raporu da teknik direktör Luis Enrique ile paylaştığı bildirildi. Bournemouth'tan yirmi iki yaşındaki Ukraynalı stoper Ilya Zabarnyi'nin de peşine düşen P S G'nin, Yusuf için yakında harekete geçeceği öne sürüldü. Birçok Avrupa kulübünün radarındaki genç yıldız için Kanarya'nın bonservis beklentisinin, en az yirmi milyon euro olduğu konuşuluyor.